Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Nelerdir onlar? İyelik ekleri ayrılır. Tamlayan eki yani ilgi durum eki ayrılır. Tamlayan eki zaten iyelikti, onu söylemeye gerek yok. Sonra başka ismin hal ekleri, ad durum ekleri ayrılır. Ek eylem ayrılır. Peki hangisi ayrılmıyordu? Bir tanesi, o da çoğul eki. Çoğul eki hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz ve kural neydi? Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelecek ekler de ayrılmaz. E Özdebir de ne yapmış? Rumların demiş. Lar çoğul eki ayrılmıyor. E ondan sonra geleni de ne yapmayacaksınız? Ayırmayacaksınız. E benim adımı zaten biliyorsunuz. Türkçenin dediğinizde kesme işareti kullanılır mı? Hayır. Neden? Çünkü oradaki Ç yapım ekidir. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bir ek ayrılmıyorsa devamında gelen ekler de ayrılmaz. Dolayısıyla bunu zaten unutmazsınız. İkinci kural. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıyor. Sınavda neyi sormuş? Uludağ Üniversitesi'nin kesme işareti kullanıyor muyuz? Hayır. Kurum, kuruluş, kurul, iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunları unutmuyoruz. E güzel bilgi. Beğenelim ve takipte kalalım. Görüşürüz.